Seri bağlantının bir problemine değineceğiz arkadaşlar bu videoda. Ee, seri bağlantının nasıl yapıldığını başka bir videoda e, anlatmıştım. Şöyle tekrar e, kısaca buradan da anlatayım size. Seri bağlantının duyuları böyle e, birbirleriyle el ele tutuşur gibi, şöyle gördüğünüz gibi e, bu şekilde bağlanır. E, en sonunda boşta iki uç kalır arkadaşlar. Bu her iki uçta elektriğe bağlanır. Direkt iki yüz yirmiye bağlanır böyle. Şöyle fişli falan yapabilirsiniz. Arkadaşlar biz seri bağlantıda şu ampullerden herhangi birini e, çıkardığımız zaman diğerlerinin de söndüğünü e, öğrenmiştik. Şimdi tekrar buradan e, kısaca anlatayım size onu da. Şöyle e, fişe takalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şu anda üçü de e, zayıf bir şekilde yanıyor. Şimdi bunlardan birini çıkardığımız zaman hemen gördüğünüz gibi diğerleri de söndü. Ya da işte şunu çıkardığımız zaman aynı şekilde diğerleri. Ve de şunu çıkardığımız zaman diğerleri sönmeye başlıyor. Evet, seri bağlantı özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Ama konumuz bu değil tabii ki. Konumuz başka bir şey. Konumuz şu ki mesela şunu şuradan çıkarıp bunun yerine bir led ampul taktığımız zaman neden her üçü yerine sadece led ampul yanmaya başladı? Nedeni şu arkadaşlar. Nedeni e, ampullerin aynı zamanda birer direnç görevi almasından kaynaklanıyor. Mesela normalde biz şu yüz wattlık akor flamanlı lambayı kullandığımız zaman üçü de yanıyor. Şimdi biz bunu taktığımız zaman arkadaşlar eğer üçünü de yakabiliyorsa demek ki bu ampulün direnci bununkinden daha yüksek. Şimdi bunlar üzerinde biraz oynayalım arkadaşlar. Gerçi elektrikle oyun olmaz ama yani oyun derken şöyle e, açıkça öğrenmeniz açısından, yani daha iyi bir şekilde anlamanız açısından. Mesela şu ortadaki led ampulün e, direncini kıralım. Yani direncini sıfıra indirgeyelim. Şöyle nasıl yapacağız onu da? E, her iki ucunu kısa devre yaparak tabii ki. Şöyle yaptığımız zaman e, diğer ampuller tekrardan devreye giriyor. Yani aslında ben burada led ampulü devreden çıkardığım için diğerleri devreye giriyor. Diğer iki ampul. Şöyle gördüğünüz gibi. Kaldırdığım zaman da tekrar e, ortadaki lamba yanmaya devam ediyor. Uçları kaldırdığım zaman herhangi birini. E, peki sizce buradan e, akım gerçekleşiyor mu arkadaşlar? Yani şuradan bir akım geçiyor mu şunlardan herhangi birinde? İkisinden de geçiyor arkadaşlar. Zaten buradan akım geçmezse e, bu lamba yanmaz. E, onu da bildireyim size. Mesela şuradan bir ispatlayalım akım geçip geçmediğini. Mesela şunlardan birini söktüğüm zaman gördüğünüz gibi hemen e, ortadaki led ampul de sönmeye başladı. Ya da diğerini şöyle. Buradan akım geçiyor arkadaşlar. Buradan akım geçiyor ama e, ampulleri yakabilecek kadar değil arkadaşlar. Yani sonuçta e, burada bir dirençle karşılaşıyor. Şimdi ledimizi sökelim. Tekrar e, akor flamanlı lambayı takalım şöyle.
Bir de bunun üzerinde biraz oynayalım. Mesela şu A B C ampullerinden birini e, kısa devre yapalım. Mesela şu A'yı kısa devre yapalım. A'yı kısa devre yaptığımız zaman şöyle diğer e, C ve B ampullerinin daha belirgin bir şekilde e, yandığını görüyorsunuz. Şimdi C'yi kısa devre yapalım mesela. Şöyle. Evet, C'yi kısa devre yaptığımız zaman C zaten devreden çıkıyor. Diğeri gibi, A gibi. Ve diğer B ve A ampullerini daha belirgin bir şekilde yanmasına sebep oluyor. Şöyle B'yi de yaptığımız zaman, şu B'yi de kısa devre yaptığımız zaman aynı şekilde A ve C ampulleri daha belirgin bir şekilde yanıyor. Ee, şimdi bunu kabloyla yapmak yerine bir de şöyle bir anahtar e, düğme üzerinde deneyelim arkadaşlar. Bu anahtar düğmeleri e, elektrikli bir sobadan sökmüştüm arkadaşlar. Böyle e, gördüğünüz gibi kontaklak üzerine e, yerleştirmiş bulunuyorum. Evet, şimdi her ampulü e, paralel olarak e, bu düğmelerden e, birine bağlayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu şu iki düğmeyi kullanacağız. Elimde şöyle pabuçlar var arkadaşlar. Sobadan söktüğüm. Bunları kullanacağız şimdi. Evet, şu ucu pabuçlu e, kabloyu arkadaşlar e, uçlarından e, birini faza veya nötre bağlayacağız. Fark etmez. Mesela şuraya bağlayalım. Şu maviye bağlayalım. O da faz mı nötr mü belli değil arkadaşlar. Fişin e, takış şekline göre değişiyor. E, bu arada fiş içinde değil arkadaşlar. Ona göre şöyle göstereyim. Ne olur ne olmaz. Bir sıkıntı olmasın sonra. Elektrik altında çalışmıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya bağlayalım mesela. Bunu ortak bağlantı olarak kullanacağız. Şimdi göstereceğim zaten. Şöyle bağladık. Şimdi bunun şu pabuçlu ucunu da buradaki anahtar düğmedeki e, şöyle bir kavrasın kamera. Şu ortak dağıtım yapan e, kısma bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu buraya bağladık. Şöyle iki pabuç daha var arkadaşlar. E, bunlardan birini şuraya, birini de şuraya bağlayacağız. Sonra e, uçlarını da e, buraya bağlayacağız arkadaşlar. Bağlantımız bitmiş olacak. E, size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi belki merak ediyorsunuz bu adam ne yapıyor diye. Şöyle birini şuraya mı bağlayacaktık? Yok. Evet, şuraya bağlayacaktık birini arkadaşlar. Şöyle.
Diğer pabucumuzu da nerede o? Yani bu biraz kısa mı geldi acaba? Evet, bunun da her iki ucu pabuçlu arkadaşlar. Bunu bozmak istemiyorum. Onun için direkt geçici olarak şuraya bağlayacağım. Şöyle pabucuyla beraber bağladım. Evet, biraz karışık görünüyor ama şimdi uçlarını bantlayacağım arkadaşlar. Bantladım arkadaşlar. Ee, şimdi bu geride kalan uçlarını şöyle birini şuraya, birini de şuraya bağlayacağım. Şöyle kamera kavrasın. Evet, birini şuraya, birini de şuraya bağlayacağım. Şöyle. Bağlantı tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şu eldivenleri giyiyorum. Çünkü elektrik altında çalışacağım. Evet, bağlantı hazır arkadaşlar. Şimdi e, fişi prize takacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde yanmaya devam ediyor. Ama e, şimdi bir de şu anahtar düğmelerle oynayalım mesela. Mesela şunu açtığımız zaman şu iki ampul yanmaya başlıyor ve daha belirgin bir şekilde yanmaya başlıyor. Ama bir de şunu açtığımız zaman şu tam yanıyor arkadaşlar. Yani biz burada neyi ispatlamış olduk? Biz burada ampullerin e, aslında birer dirençle olduklarını ispatlamış olduk. Şöyle kapattığımız zaman yine burada iki yüz yirmi volt üç arasında bölüştürülüyor şöyle. Evet, bir temassızlık oldu arkadaşlar. Bunu ben düzelttim az önce. Evet, gördüğünüz gibi. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır. Ya da anlamadıysanız şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben her bir düğmeyi açtığım zaman şu ampulü kısa devre yapmış oluyorum. İşte diğerini açtığım zaman da şunu kısa devre yapmış oluyorum. Ve dolayısıyla bu ampul yavaş yavaş daha belirgin bir şekilde yanmaya başlıyor. Peki bunu da kısa devre yaparsam ne olur sizce arkadaşlar? Tabii ki de <laughs> şalter atar. Ya da şalter yoksa hatta burayı gümletirsiniz, yani haberiniz olsun. Son kalan lambayı seri bağlantıda hiçbir zaman kısa devre yapmayın arkadaşlar. Evet, bir de bunu led ampulle deneyelim mi arkadaşlar? Mesela şunlardan birini sökelim. Araya led ampulümüzü takalım. Evet, bir de bunun üzerinde biraz oynayalım arkadaşlar. Mesela şunu açalım. E, şu anda herhangi bir etki etmedi. E, muhtemelen şu kısa devre yapılmıştır arkadaşlar. Zaten bu da direnç gösterdiği için bunu da dolayısıyla yapmıyor. Şimdi şunu açalım bir de arkadaşlar. Şunu açtığımız zaman bu her ikisi de e, kısa devre yapılıp e, bunun yanmasına e, neden olmuş oldu. E, tabi arada led ampul varsa e, bu e, yerine göre değişir arkadaşlar. Mesela yerini değiştirdiğimiz zaman şöyle, şöyle kapatalım.
Mesela L E D ampulümüzü en baş kısmı aldığımız zaman bir şeyler fark edecektir. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu sefer ne olacak? Bu sefer bunu kısa devre yaptığımız zaman arkadaşlar şu ikisi yanmaya başlayacaktır. Hemen mesela şöyle şu düğmeyi açalım. Gördüğünüz gibi her iki lamba yanmaya başladı. Ve şunu da kısa devre yaptığımız zaman şu yine daha belirgin bir şekilde yanmaya başladı. Evet, şimdi de L E D'i e, en baş kısmı alalım ve bir de bu şekilde bakalım. Ve sonra videomuzu sonlandıralım. Evet, şimdi düğmelere basalım. Şöyle bastığımız zaman şu devreden çıktı ama e, herhangi bir değişiklik olmadı. Aslında oldu da burada pek belli olmuyor. Hani şöyle bir de şuna bastığımız zaman şu anda şu ikisi e, kısa devreye girdi. Ama e, gözle görülür bir şekilde bir değişiklik görmüyoruz. Evet, bugünkü videomuzda böyleydi arkadaşlar. E, umarım işinize yaramıştır. Bir şeyler öğrenmişsinizdir. E, aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ve güncel videolardan e, haberdar olmak için e, YouTube kanalımıza da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.